Arabalı vapuru bekliyoruz şu anda geçsin karşıya diye. Köprü yapılana kadar kayıklara artık kalacak böyle, yapacak bir şey yok. Köprü yapıldı mı hiç kayık mayık tanımam ben. Nereden? Bu taraftan mı?
Dur düşeceksin.
Ayarlarım ben onu. Ayarlarım ben onu. Sen geri vites yap.
Yaptım bile ben.
Oo, sen ayarlamışsın kendini. Ben bin...
Ha.
Anam.
Otur otur.
Anam bindim. Bindim. Ağır abi bindi.
Ağır abi.
Allah ne o ne?
Yavaş lan. Ne yaptın lan?
Vacip özür dilerim vallahi kanka.
Dağıttım vallahi billahi.
Vallahi. Ama ben bir şey yapmadım kanka. Hazırmış yani.
Sen yaptın.
Dur ben tamir ederim onu şimdi.
<laughs> Sen yaptın vallahi.
Ben onu tamir ederim.
Cıvataları gitti.
Yok. Kamerayı da aldık. Bırak, rezil olduk.
Vallahi rezil oldum.
Rezil olduk yani.
Rezil oldum dostum.
Bir daha bilmiyorum ben. Anıl Marina.
Vallahi. Rezil oldum rezil.
Bu kaptanımız Vacip Bey teknesini ama silikonla yapıştıralım onu.
Kaptanımız. <laughs> Ha?
Onu silikonla yapıştıralım. Daha güzel olur.
Fark etmez.
Tam cıvataların olduğu yeri.
Cıvatalardan yapıştırmak takmak lazım ama.
Yok yok, silikon daha iyi olur. Çünkü döşeme olduğu için. Nereye gidiyoruz lan? Gidiyoruz mu bir yerlere?
Ha.
Ben keyif yapıyorum birader.
Sen keyif yap. Efendim oğlum.